Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere Bilim Kurulu toplantısı birkaç dakika önce başladı. Ve Bilim Kurulu toplantısındaki e, konuşulacak konular neler? Daha doğrusu Bilim Kurulu toplantısından ne gibi sonuçlar çıkacak, ayrıntıları aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bilim Kurulu toplantısından çıkacak ilk konulardan, yani daha doğrusu konuşulacak ilk konulardan biri aşı konusu. Aşının tam olarak nasıl, ne zaman ve e, nasıl olacağı, e, ne zaman geleceği ve e, aşıyla alakalı daha doğrusu tüm konular konuşulacak Bilim Kurulu toplantısında. Ardından ise seyahat kısıtlaması konuşulacak. Seyahat kısıtlaması bazı illere olmalı mı veya tüm Türkiye genelinde olmalı mı? Bilim Kurulu toplantısında bu tartışılacak. Aynı şekilde bildiğiniz üzere Hatay, Mersin gibi birçok ilde, Bursa olsun, İstanbul olsun, İzmir olsun birçok illerde vaka artışı var. Bu illerde özel yasaklar olacak mı? Daha doğrusu şu anki yasaklar var. Biliyorsunuz ki bu yasakların üstüne daha da fazla yasak olacak mı? Ama sadece bu illerde, yani vaka sayısının yüksek olduğu illerde yasaklar olacak mı? Bu tartışılacak Bilim Kurulu toplantısında ve daha birçok yasak konusu, daha birçok konu tartışılacak ve bir de şu konu var, yasakların genişleyebileceği ile alakalı bir konu var. Ee, ve vaka sayısını, e, tedbirlerin vaka sayısına yeterli olduğuna dair konuşmalar yapılacak. En önemlisi de bu. Yani bildiğiniz üzere birçok kişi vaka, e, tedbirlerin yetersiz olduğunu düşünüyor. Acaba tedbirlerin şu anki vaka sayısına göre e, iyi gel, yani iyi oldu mu, yani e, iyi olumlu bir sonuç verdi mi yoksa vermedi mi, bu tartışılacak bilim kurulunda ve ardından bu sonuçlar kabine toplantısına verilecek. Kabine toplantısında ya yeni yasaklar çıkacak ya da böyle yasaklar devam edecek. Ayrıntıları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Aynı şekilde bildirim kutucuğundan da e, bildirimleri açmayı unutmayınız. Çünkü son dakika tüm haberlerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.